Bekle, kod da vereceğim ama.
Oyuncunun bağlantısı kesilsin mi? Dur.
Kes kanka.
Şimdi
Kestim. Bu ne lan? OTP istiyor lan. Sende OTP mi var?
Söylüyorum.
Söyle.
380 605.
Bak yayın açıyorum ben abi.
Bizde niye OTP yok?
Kurabilirsin ki OTP istersen.
Kuralım biz de onu. Aha.
Abi bir yayın açtı.
Hangi çar?
64 asas.
Tamam. Girdim.
Kanka o çar full NFT çar, haberin olsun ha.
Atak kaç kanka senin, bir göstersene.
Dur kanka giriyor.
Benim atak mı?
Aynen.
Benim atak şu an 1189 ama full dex vermedim şey.
Sağda senin çarı aldık biz ya. Hiç uğraşmıyor.
Dur. Girdim şu an. Ox tavşan doğru mu?
Wolf şu an aynen. Wolf'lü.
Evet.
Elinde ne var? A8 Cleaver'ım var sende.
I'ya bas.
I'ya mı U'ya mı?
Bir sene de bas.
I'ya bas da inventory'yi görelim. I'ya bas.
Tamam bastım I'ya.
Clever 7 var adam.
Ha 8 var bir tane.
Cleaver 8, 1 8, 1 7.
Yani bıçaklar dışında çar bayağı doluymuş.
Aynen.
Bıçaklar dışında mı?
Uçar daha iyiymiş bu arada. Bayağı iyiymiş.
Ya iyi de bence yine de bıçaklar zaten çoğun, gerçi şu an oyunda 3 tane mi ne şey var.
Muro,
Golden Snake artı 8 var.
Takıya mı geleyim?
Gel. Aynen şey var bak mesela takıların şey özelliği var.
Dur.
Böyle set yaptığın zaman ekstra bonus
Takılar set yaptığın zaman ekstra bonus veriyor. Aynı şey gibi. Şeydeki Mitril'ler gibi.
Mitril'lar gibi.
Anladım. Buradan Maradona nasıl geçeceğim? Heh, şuradan değil mi?
Kuklalarda bir şey yap.
Heh, dur ben şu skill'leri bir deneyeyim ya. Nerede kukla?
Aynen orada bak.
Devam et, devam et. Aynı yere
Yukarı doğru çık.
Heh. Dur.
Kanka kukla falan var mı? Adam denesin önce bir.
Dur.
Tam kuklaları
Buradan vurmuyor. Dur. Buradan vurmuyor. Buradan vurmuyor. Buradan vurmuyor.
yakın Vurman lazım aslında.
Çok yakın vuruyor. Uzaktan vuramıyor musun?
Aynen, aynen. Yok vuramıyor. Sadece yüzde vuruyor.
Dur. Bakayım. Vuramıyorsun. Vuruyorsun. Çözdüm bugünü. İzle şimdi. İzliyor musun yayını? İzliyor musun yayını? Bak şimdi uzaktan vuruyorum. Çarı geri çektiğinde uzaktan vuruyor. Bak zınk. Aynen. Vuruyor uzaktan.
Sen bir önce şu skill'lerin üstünde bir mouse gezdirip neyin ne olduğuna bir baksana Muro.
Vuruyor lan uzaktan. Tamam bulduk onu.
Muro bir de bıçak takip ederek atıyor biliyor musun? O çok güzel.
Bak. Bilmeyenlere öğretiyorum. Ben de şimdi öğrendim. <laughs> Bak abi bak buradan vurmuyor skill'i. Bak. Bak şuradan vuramıyorsun. Bak şimdi koşacağım. Vurdu gördün mü? Uçan spike amına koyayım. Al. Öğreniyoruz işte.
Hemen bugün arıyor diyen var. Adam 5 saniye seçiyor.
La benim malafat kadar demiş. Küçükmüş lan onun.
Asaslarla ilgili kötü bir şey söyleyeyim mi sana?
Söyle.
Bosslara yüzde atamıyorsun.
Knight'ta da atamıyorum ki zaten.
Zaten nerede atabiliyorsun?
Nargileci sen neredesin? Dorian 1'e girdin mi?
Dorian 1'e giremiyoruz abi. Giremiyorum şu an.
Kaça geleyim ben? Kaça geleyim?
5'e gel. 5'teyim ben.
Tamam geliyorum.
Zaten çok lag yapar bir şu an.
15 saniye diyor. Dur.
Şu an master falan açık değil benim.
Başla gel, başla gel, başla gel, başla gel, başla gel.
Elinde 7 mino mu var elinde?
Aynen. Çok rahat keser.
Aynen.
Oğlum çok vurdu lan.
7 mino vurdu.
<laughs> Oğlum.
Yok oldum lan resmen.
Oğlum nasılım chat? Ben de bilmiyorum. Bence gayet iyiyim amına koyayım.
İyisin iyisin.
Oğlum minör çok bana götürmüyor mu lan?
Götürüyor.
Muro VS'yi bırak CZ'ye çıksana ya.
Lan lan bana vuruyor. Senin vurun lan. Siktir gitti tek yedi.
O değil ya. Seltas'la ya.
Bu işte bu işte. Dur atacağım şimdi.
Yayın geriden geliyor.
Ya ne oldu ya?
Adamın çarı alacağım mı alıştın mı? Kanka çar satışı varsa biz direkt alıp oynayalım bu çarı. Ya dur bir yine gitti ya bu. Heh. Tamam başlıyorum. Bir saniye. Bir saniye beyler.
Çar
Ne kadar bu çar? Başladım.
O bayağı vardır ya.
O çar en az vardır yani, çok vardır.
Vardır.
Naz vardır ne demek ya?
yani.
Aynen.
20 var mıdır kanka bu çar?
Ne 20'si?
Fazlası vardır onun.
Kanka 1400 APL asasa 20K'ya dizdim dedi adam.
Oğlum canı inmiyor.
Üstünde NFT var 20K'dan fazla.
Benim bilgisayar kasıyor lan. Kesti şu an. <clears throat> Benim bilgisayar kasıyor sanki. Bana mı öyle geldi? Böyle biraz kasma var. Gel abi. Gel abi. Dur ben halledeceğim dur. Dur. Hatasız bir oynayayım. Hatasız oynayalım.
Yere atıp kaçıyorlar ya.
Başladı mı Murat VS?
Başladı.
Başladı.
Heh, şu an hata yapmadım. Canı iyi doluyor ama bunun.
Restoresi var.
Restoru var çünkü o yüzden.
Z spamladım diye target bir şeyler oluyor. Dur ben ölmeyeceğim herhalde.
O mikrofona psikopat gibi üfleyen kim?
Kestim kestim kestim.
Yok ben de bakmaya geldim.
<clears throat>
Öldüm.
Kesti kesti.
Tertemiz kestin hem de baya baya iyi kestin.
Ama şey çok fark ettiriyor ya. Warrior Restore'u çok fark ettiriyor.
Bence artık XP dönmelisin.
Bir şey soracağım. şu Döneceğim şimdi.
Bence de Murat ya.
Çekiliş vakti geldi Muro.
Bu NFT kıyafet şu üzerindeki değil mi?
Evet.
Evet.
Pelerin şu an şu pelerin ne kadar mesela?
U'ya bas Domenico. Orada üstte çıkacak. Pardon, I'ya bas.
Bastım.
Karakterin üstünde şeyler var.
Abi 20 K'ya da bulursun, 30 K'ya da
Yengeç geliyor.
Abi bir kişi konuşsun, bir kişi lütfen tek tek.
I'ya bastığın zaman yukarıda bak kanat manat var. Oraya tıkla.
Tıkladım. Tamam.
Pelerini görebiliyorsun orada.
Pelerini melerini görebilirsin oradan.
Anladım. Şimdi ne kadar abi bu set ne kadar onu merak ediyorum.
Murat şöyle söyleyeyim.
Pahalı.
Bu NFT'leri ilk sattıklarında abi 4000 dolardan sattılar.
Tamam.
Kostümleri. Şeyde pelerin de beta sürecinde oynayıp birinci olanlara verildi. Bu birincilik pelerini. Tek bundan. Daha doğrusu bu renginden 3 tane, bu renginden bir tane var. 3 farklı renkten de tek tek var. Beyazı var, siyahı var, bir de moru var tek.
Tamam Nargileci gel. Sen anlat.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şey yok. AC yoktu. Gel dedik tamam.
Devam et sen.
Gençler yayını kapatın DC'deyken.
Ama oy güzel spike.
Spike öndeydi sende ya.
Dur. Gel abi hazır.
Murat senin sayende insanlar arenayı keşfetti. Ha. Kimse gelmiyordu buraya.
Evet millet yavaş yavaş geliyor. Başla Evo.
Kimse takılmıyor. Herkes
Oha adam iki attı lan. Ben bu adamı en başta kesmiştim değil mi? Bu VS'yi aldı. Aha aldım lan buradan.
Murat.
Efendim?
Bir benle de atsana, bir şey deniyorum ya.
Hangisi? Venüs mü?
Red Love.
Gel kanka neredesin?
Arkan.
Red Love mı? Gel abi. SC var mı?
Hacı siz bu arenaya nasıl gittiniz lan? Ben nasıl geleceğim bu arenaya?
SC var mı Red Love?
Var.
Dorion'dan çık köşeyi dön.
Başla gel.
Sol mu sağ mı dışarıya doğru?
Sağ.
Sağ alt çapraza doğru gideceksin kanka.
Moruk hiç dayanmıyor Çaron'a ya.
Kaç AP var sende?
900.
Bu çarda 1100 var ya biraz yüksek.
Evet çıktım sağdan.
Da Murat.
Efendim?
Bu kadar fark ettiriyor muydu AP olayı?
Fark ettirir bence ya.
Aramızda 100 AP var anladığım kadarıyla.
Ama bunun takıları ve resist önemli.
Doğukan buraya bir map açtır da öyle gidersin.
Sadece AP işlemiyor beyler. Bu silahların demeçleri var ya.
Bu Venüs, bak Venüs sağlam bir adama benziyor. Dur dur dur.
100 demeç işliyor.
Dur abi vurma. Evo dur. Venüs'le atacağım dur. Sağlam bir arkadaşa benziyor. <clears throat> Neyse oyunu beğendim skill vuruşunu ya. Skill'lerde falan problem yok. Ben rahat oynuyorum şu an. Ya bir zorluk hissetmiyorum.
Güzel oyun güzel.
Başla. Sadece bilgisayarda biraz daha adam öldü. Neyse başladık. Adam öldü. Ne oluyor? <laughs> Biraz erken başladı.
Siz kaçtasınız Murat? Dorion?
I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.